Ya Elif neredesin aşkım? Neredesin ya? Dışarıda yok vallahi. Dolaplarda da yok. Bak dolapların içine bile bakıyorum. Yok arkadaşlar. Elif yok arkadaşlar. Bildiğiniz Elif yok abicim. Ortalıkta yok yani. Bakalım burada mı? Oo vallahi burada değil. Nerede abicim Elif? Nerede? Aa bir dakika, tuvalette mi acaba böyle? Bakalım bakalım. Alo şş. Abi vallahi içeride de herhalde birisi yok arkadaşlar. Ses seda yok çünkü. Aynen abi. İçerisi de boş arkadaşlar. Mutfak da boş. Normalde hep burada olurdu. Hep yemek hazırlardı. Burada da değil vallahi. Yok arkadaşlar, hiçbir yerde yok vallahi. Anlamadım ki arkadaşlar. Neredeyse anlamadım ya. Of arkadaşlar, size videoya geçmeden önce şu an hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an videoyu beğenin. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizin de isminiz böyle televizyonda çıksın abicim. Bakın bunların hepsi arkadaşlar videoyu beğenmiş ve kanalıma abone olmuş arkadaşlar. Sizin de isminiz eğer böyle televizyonda çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar ya. Allah bir dakika. Benim telefon çalıyor abicim. Harbi benim telefon çalıyor. Bir dakika ya.
Aşkım çabuk koş, hastaneye gel çabuk. Fakir hastalandı, hemen gelmen lazım. Çok ciddi.
Fakir hastalandı mı? Hastaneye mi gelmem lazım? Ne oluyor ya? Tamam tamam, geliyorum hemen geliyorum. Abi kapatalım şunu. Allah arkadaşlar fakire ne oldu? Fakire ne oldu abicim vallahi ya. Oo vallahi arkadaşlar şuradan şöyle hızlı bir şekilde gidelim abicim, hemen gidelim abicim hastaneye. Allah fakir inşallah başı ciddi bir şey gelmemiştir arkadaşlar. Fakir yine ne yaptı abicim? Yine ne yaptı arkadaşlar bu fakir ya? Gidelim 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 gidelim. Aa hastane şurası. Allah'tan bize hastane yakın arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? Ambulans da burada. İyi abicim, getirilmiş herhalde, getirilmiş herhalde. Şöyle gidelim şöyle gidelim valla. Abicim merhaba, ben fakiri ziyarete gelmiştim. Hastalanmış sanırım. Nerede ya fakir biliyor musunuz?
Aa Fakir Bey evet şu an yukarıda.
Yukarıda mı? Yukarıda kaçıncı odada?
Az önce Elif diye birisi çıktı. Çıkarsınız görürsünüz.
Çıkarsam görür müyüm? Tamamdır abicim, tamamdır abicim. Gidelim o zaman. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Aha Elif de burada. Aşkım ne oldu? Fakir hangi odada? Beşinci odada mı? Dördüncü mü? Altıncı mı? Hangi odada aşkım fakir ne oldu?
Ya aşkım ben de bilmiyorum ki, fakir çok hastalanmış. Doktor bey gördüm ben de, fakir birlikte geliyorlardı. Bir anda buraya uğradım ben, markete gitmiştim normalde. İçeri gir bak, ben giremedim içeriye, almadılar beni. Öğren bakalım fakire ne olmuş.
Allah Allah. Sen hiç merak etme aşkım. Sen hiç merak etme. Ben şimdi öğrenirim vallahi. Ben şimdi öğrenirim. Abicim acaba müsait misiniz ya? Girebilir miyim?
Girin bakalım girin girin.
Vallahi giriyorum abicim ya. Fakir nerede? Allah fakir iyi misin kardeşim? İyi misin? Ne oldu sana böyle?
Birader bana yardım et birader. Vallahi çok kötü birader.
Kardeşim ne oldu sana ya? Ne oldu doktor bey? Fakirin ne hali var? Yatmış birine yatağa. Bu ne abicim vallahi gözüm perdeleri inmiş resmen. Ne oldu fakire?
Vallahi biz de bilmiyoruz. Çok ciddi bir durum var şu an. Şu an beynini ameliyat etmek zorundayız ama ne yazık ki şu an beynin içine giremiyoruz. Elimizdeki imkanlar buna yetmiyor. Acaba size bir alet versek fakirin beyninin içine girebilir misiniz? Size o sıra yardımcı olabiliriz.
Fakirin beyninin içine girmek mi? Kardeşim bunlar ne diyor, sen ne yaptın böyle?
Vallahi bilmiyorum birader, bilmiyorum da yardım et birader, yardım et, kabul et ya. Benim tertemiz beynim var bilirsin birader. Gir beynime, bir şey olmaz olmaz birader.
Allah konuşamıyor da konuşamıyor da. Tamamdır tamamdır, varım ben varım ben. Nasıl bir alet bakalım bu?
Tamamdır, şimdi veriyorum size.
Allah Allah, bunlar da ne ya böyle? Bunlar da ne? Allah bir dakika abi, şu telefonu şunu atalım arkadaşlar. Abicim bir dakika, bunlar nasıl oluyor şimdi?
Evet, şu an sağdaki yani kırmızı olan tıklarsanız küçülüyorsunuz. Elinizdekini kullanırsanız büyüyorsunuz. Şimdi deneyebilirsiniz.
Deneyebilir miyim? Bu ne abicim? Allah! Arkadaşlar karınca oldum resmen. Aa, bir dakika. <gasps> FAKİR'in kafasına böyle mi gireceğim cidden ben?
Evet, ne yazık ki böyle gireceksiniz. Başka imkanımız yok şu an.
Allah abicim fakir ne yapacağız kardeşim, ne yapacağız?
Birader gir birader, bir şey olmaz birader, gir çabuk gir.
Tamamdır Fakir Bey, sakin olun, sakin olun.
Allah kardeşim tamam giriyorum vallahi abicim, şurada atlıyorum ben şimdi var ya arkadaşlar, şunu kullanalım abicim şuradan. Kardeşim geliyorum kardeşim, hazır ol yani fakir, hazır ol kardeşim.
Allah birader dikkatli ol birader.
Geliyorum vallahi geliyorum. Allah şuradan şöyle atladık. Allah ben nereye geldim arkadaşlar? Burası neresi böyle?
Birader şu an kafamın içindesin birader, tamam mı? Bir dakika, sen doktoru duyuyor musun şu an?
Yok vallahi duymuyorum. Bir dakika normal halimize gelelim. Geldik vallahi. Allah Allah burada parkur var fakir. Burada parkur var. Senin beynin mi burası?
Evet birader, evet evet. Şimdi oradaki parkurları ve aşamaları tamamlayacak mısın birader? Tamamla onları, tamamla.
Tamamlayayım kardeşim, tamamlayayım kardeşim. Bu ne arkadaşlar ya? Bulaştığımız işe bak abicim. Bulaştığımız işe bakın arkadaşlar. Siz de hala videoyu beğenmişsiniz. Şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Size fakirin kurtulmasını istiyorsanız videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar ya. Oo bu hastane hastane. Nereden çıktı fakir sen? Nereye bulaştın kardeşim gene böyle ya? Şuradan Allah şuradan şöyle atlayalım arkadaşlar. Şuradan da şöyle. Tamam tamam tamam. Abi ben parkur prosuyum fakir, sen biliyorsun değil mi kardeşim? Parkur prosuyum ben yani. Bunlar bendeki hiçbir şey olmaz yani.
Aynen öyle vallahi birader, biliyorum biliyorum, sen çok iyisin. Al bakalım şu sandıkları, eşyaları.
Sandıktan eşyalarımı alayım. Sen sandıkta eşya olduğunu nereden biliyorsun fakir ya? Allah Allah. Neyse Allah arkadaşlar. Oo elmas set elmas set bunlar ne abicim böyle? Ne yapacağım ben şimdi?
Şimdi birader ski tuvaletlerin işini bitirmen lazımmış birader. Ski tuvaletlerin işini bitir.
Skibidi tuvaletlerin işini mi bitireyim? Abi harbi skibidi tuvaletler var arkadaşlar burada ya. Bu ne abicim böyle vallahi harbi harbi skibidi tuvaletler var burada. Skibidi skibidi dam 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 yes yes. Aşağı in bakalım aşağı in. Allah Allah. Bu ne arkadaşlar? Yo bitirmeme gerek yok ya. Fakir illa bitirmem mi gerekiyor?
Vallahi birader yok, sadece diğer aşamaya geçsen yeter, illa bitirmene gerek yok yani.
Vallahi tamam fakir o zaman. Ben şuradan şöyle atladım mı? Allah. Koş abicim koş. Koş abicim koş arkadaşlar. Vallahi koş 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 koş. Abicim hiç kimse bize bulaşmasın. Hiç kimse bize bulaşmasın. Vallahi bakın benim kimseye zararım yok. Benim kimseye zararım yok. Hop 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 hop. Vallahi Allah. Hayır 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 hayır.
Birader dikkatli ol birader, sakın bir şey olmasın sana.
Tamam fakir, tamam fakir. Dikkat ediyorum kardeşim, dikkat ediyorum ya. Hop hop, tamam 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 tamam. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Allah abicim burayı var ya, Allah. Sekibidi sekibidi dom yam, gel buraya gel gel. Allah arkadaşlar bunlar ne abicim, bunlar ne ya? Allah bak yine geçemedik, yine geçemedik arkadaşlar, çok stresli. Ulan bak, ulan siz şuradan bir açılın bakayım abicim. Siz şuradan açılın bakayım Allah arkadaşlar. Şunları şöyle bir işini bitirsek abicim. Şunları şöyle işini bitirsek. Tamamdır tamamdır, sen de gel bakayım, sen de gel bakayım, sen de gel bakayım. Yok abicim, sakin sakin yapamıyoruz arkadaşlar yani sakin sakin yapamıyoruz. Biz de o zaman şöyle şunların işini şöylece bitirelim abicim. Biz de şunların işini şöylece bitirelim arkadaşlar yani. Tamamdır. Gel buraya bakayım, sen de gel bakayım. Hop hop, tamam abicim. Tamam abicim. Vallahi şimdi işlerini bitireceğim arkadaşlar hepsini. Aha vallahi tamam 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 arkadaşlar. İyi abi, bunlar o kadar da güçlü değilmiş yani.
Dikkat et birader, dikkat et de sıkıntı yok dedin harbi kafamın içinde ne işi var ya?
Vallahi anlamadım ki fakir, anlamadım kardeşim. Ne yiyip içiyorsan var yani kafanın içinde bunlardan var. Tamam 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 abicim, geçtik de bir dakika ya. Abi hiç bakmadım. Oo burası niye böyle arkadaşlar? Burası niye böyle? Aşırı garip bir yerde. Neyse abicim şuradan sakin sakin geçelim. Aa aşağı düşünce çıkış bile yok yani.
Aynen birader, orası kafamın boşluğu yani var ya. Boş düşüncelerimin yeri yani öyle. Oradan direkt geçmen gerekiyor. Dikkatli ol birader, aşağı düşersen çıkamazsın ha.
Vallahi çok bariz fakir, çıkamayacağım kardeşim. Çok bariz yani arkadaşlar. Şuradan insan nasıl çıksın abicim böyle ya. Vallahi abi iyiliğiyle geldik, iyiliğiyle geldik. Aha fakir ev var burada.
Aynen öyle birader. Şimdi evden bir buton düğme falan bulman lazımmış birader.
Buton düğme falan mı bulmam lazımmış? Ben buradan nasıl buton bulacağım, düğme bulacağım da bir dakika ya. Aha sandık buldum. Vallahi sandık buldum. Vallahi sandık buldum. Lafa gir buldum bile kardeşim. Bitti yani. Bak seni direkt kurtaracağız şimdi.
Tamamdır birader, tamamdır. Al bakalım direkt sandıktan. Hadi düğmeyi al tabii. Tabii al al al.
Tamamdır arkadaşım, sakin ol, alıyorum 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 yani. Şöyle şunları kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları kıralım abicim. Kıralım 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 tamam. Oo mis gibi abicim, mis gibi yani. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle şunları alsak arkadaşlar. Allah şuradan abicim bak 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 bak, dur yanlış çıkmayalım abicim. Yanlış çıkmayalım da. Bakın şimdi eve bakın arkadaşlar ya. Ne kadar güzel evi var yani. Tamam Allah bir dakika. Şunu bu ne ya? Fakir burada kılıç var kardeşim. Burada bildiğin kılıç var yani. Hatta kırmızı bir kılıç var.
Aa birader.
Hadi.
İçimdeki yaratığı öldürmek için o kılıcı kullanman gerekiyor birader senin yani. Onu kullanman lazım.
İçindeki yaratığı öldürmek için bu kılıcımı kullanmam lazım. Ya fakir senin içinde nasıl yaratık var? Peki senin içinde nasıl yaratık var? Ben bunu nasıl kullanacağım?
Vallahi birader bilmiyorum. Doktor öyle diyor yani. Onu kullanırsın sen kullanırsın. Hadi şimdi diğer butonu ara.
Diğer butonumu arayayım. Arayayım kardeşim vallahi arayayım ya. Umarım bulabiliriz fakir. Umarım bulabiliriz kardeşim yani ya. Vallahi anlamadım ki abicim. Ben de anlamadım arkadaşlar. Bu ne ya? Şuradan Allah bir dakika. Tamamdır indik şöyle. Abicim tamam şu kılıcı aldık arkadaşlar. Demek ki yaratığın işini bu kılıçla bitirecekmişiz abicim. Demek ki yaratığın işini bu kılıçla bitirecekmişiz arkadaşlar da. Ya fakir sen neye bulaştın böyle? Bu nasıl bir kafa işi? Bir kafasının içinde ev var abicim. Aa bir dakika. Şimdi gizli sandığı aramamız lazım arkadaşlar. Şimdi gizli sandığı aramamız lazım. Her yere bakmamız gerekiyor arkadaşlar yani her yere hatta bakmamız gerekiyor. Burada bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey var mı? Bunda da yok. Bunda da yok. Abicim, abicim bu ne ya böyle? Fakir burada nasıl sandık bulacağım ben abi? Her yer bomboş.
Ya birader bir şekilde yap bul birader ya. Sen bulamayacaksın da kim bulacak birader sanki? Hadi hadi sen bulursun.
Vallahi deniyorum fakir. Deniyorum fakir de pek de bulacak gibi durmuyorum kardeşim açıkçası. Pek de bulacak gibi durmuyorum yani ya. Şöyle şuradan da bir şey yok abicim. Burada da bir şey yok. Aa, üst kat var. Abicim bir dakika, üstte şöyle baka baka çıkalım. Üstte de bir şey yok. Aa, burada sandık varmış. Sandıkta da bir şey yok vallahi. Bir dakika, burada da hiçbir şey yok. Burada sandık var. Burada da bir şey yok abicim. Şurada arkasına falan bakalım arkadaşlar şöyle. Arkasında falan bir şey var mı? Yok abicim. Vallahi buralarda da yok. Şuralardan bakalım. Tamam, buralardan da yok. Abicim var ya, biz bu sandığı bulamayacağız arkadaşlar. Biz bu sandığı bulamayacağız abicim ya. Aa, bir dakika bir dakika, dışarıya bakmadım abicim. Dışarıya bakalım arkadaşlar. Dışarıya bakalım bir tane ya. Hatta bir dakika şuradan bakalım. Aa, buldum fakir, buldum vallahi sandığı buldum.
Allah aç birader aç aç al direkt içindeki düğmeyi birader. Hadi hadi hadi.
Allah vallahi arkadaşlar, fakir boş bu da kardeşim. Bu da boş da heyecandan konuşamıyor arkadaşlar fakir resmen ya. Heyecandan konuşamıyor şu an. Ne, burada da bir şeyler var. Fırında ne kaynıyor abicim böyle, ne pişiyor. Aa vallahi aşağı bir şey iniyor. Bir dakika. Kesin burası boş arkadaşlar. Bak o kadar eminim ki yani boş abicim. Aynen o kadar belli ki arkadaşlar boş olduğu yani. Tamam tamam tamam. Burada da hiçbir şey yok abicim. Burada da hiçbir şey yok yani. Bir dakika şöyle şurayı kazsak mı? Tamam kazalım abicim. Ayda arkadaşlar, aa, karpuz var. Bak karpuz herkes kesin bir şey var. Yok abicim, bomboş vallahi fakir. Bomboş vallahi fakir. Karpuz var kardeşim kafanda. Kafanda bir karpuz var.
Ya birader Allah Allah kafamı kurcalayıp kurcalayıp durma da ara şu bul butonu birader yani.
Tamam tamam, bulacağım ya, bulacağım ya. Yok arkadaşlar, hiçbir yerde yok yani. Sizin fikriniz varsa arkadaşlar onlara yazın bakalım abicim. Nereye bakayım başka ya? Nereye bakayım abicim vallahi bir dakika dışarıya bakalım arkadaşlar. Dışarıya bakalım abicim. Dışarıda böyle şu ağaçların diplerine miplerine arkadaşlar bakalım şöyle, bakalım şöyle. Yok abicim buralarda da yok ya. Vallahi buralarda da yok yani. Tamam, bir dakika şuralara şöyle dikkatli dikkatli bakalım arkadaşlar. Hatta şunu da kıralım. Aha bir dakika, bura ne veya böyle. Böyle alalım. Abi sandığı aldık direkt elimize. Abi boş sandığı almışız arkadaşlar. İlk boş sandığı elimize almışız yani ya. Şunu koyduk abicim tekrar aynı yerine. Neyse herhalde az önce baktığım sandıktı arkadaşlar. Az önce herhalde baktığım sandıktı. Başka bir sandık yok çünkü. Bir dakika burası niye boş? Tabii burada da bir şey yok. Bir dakika. Burası. Aa bir dakika bir dakika. Ben içeriye bakmayı unuttum da. Aa kapı buradaymış arkadaşlar. Buradan geçmemiz lazım ve burada bir şeyler var abicim. Böyle garip garip bir şeyler var arkadaşlar. Pembe pembe bir şeyler var. Fakirin beyni abicim herhalde. Yani fakirin beynine gidiyoruz arkadaşlar resmen şuradan. Burada da bir şey yok. Vallahi abicim var ya, şuradan şunu kırayım arkadaşlar. Şuradan şunu kırayım abicim. Birazcık daha bana blok lazım abicim sonuçta. Bana birazcık daha blok lazım arkadaşlar.
Kır birader kır kır ağaçlar falan varsa bir şeyler varsa kır birader. Git o bul birader yani o butonu.
Tamamdır kardeşim, tamamdır, sakin ol. Ben bulacağım o butonu, Allah Allah. Sen sakin ol, sen sakin ol yani. Abi şu sandık şunları da çıkaralım arkadaşlar. İçim daraldı resmen abicim. İçim daraldı ya. Tamam bu kadar yeterli abicim. Vallahi kendime geldim arkadaşlar. Şuradan çıkalım abicim şöyle.
Şurada sandık. Bak burada bir şeyler yok arkadaşlar. Şurada bir şeyler var mı? Burada da yok. Tamamdır abicim, hiç sıkıntı değil. Şuradan şöyle çıkalım. Buradan şöyle çıkalım. Burada zaten normal sandık da arkadaşlar. Burada da bir şey yoktu. Şimdi en tepeye çıkıyorum arkadaşlar. Burada bir şeyler var mı? Şöyle alttan bakalım. Yok vallahi abicim, burada da hiçbir şeyler yok arkadaşlar yani. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Tamam tamam tamam. Vallahi en zirvedeyiz. En zirvedeyiz. Abicim size bir şey diyeyim mi? En zirvede de bir şey yok. Abi tek içeri bakmanın bir yer kaldı. Oradan çıkarsa çok komik olur arkadaşlar yani. Oradan çıkarsa çok komik olur abicim yani. O yüzden şöyle şunu atladık mı arkadaşlar? Bayağı, bayağı güzel, bloğu güzel koydum abicim. Bayağı bloğu güzel koydum.
Ya birader sen nasıl bir adamsın ya? Hadi hadi bul birader hadi.
Buluyorum fakir, buluyorum. Şöyle şuradan bakalım o zaman. Şöyle şuradan bakalım. Hoppala atladık mı arkadaşlar? Vallahi tekrar içeriye giriyorum abicim. Tekrar içeriye giriyorum yani. Bir dakika, girişte bir şey var mı? Girişte bir şey yok gibi. Tamam. Burada bir şey yoktu. Burada da bir şey yoktu. Burada da bir şey yoktu. Burada hiçbir şey yoktu. Abi belki burada bir şey vardır. Burada da bir şey yok. Bakayım. Yok abim, burası da boş. Abicim bu ne böyle arkadaşlar? Bu ne böyle ya? Bir dakika. Abicim sandık var. Bak buradaysa çok gülerim. Arkadaşlar buldum düğmeyi. Harbi harbi buldum düğmeyi fakir yani. Allah aşırı iyi kardeşim, buldum düğmeyi. Hazır mısın?
Hazırım birader hazırım hazırım. Koy bakalım ne varmış benim zihnimin içinde.
Vallahi fakir koyuyorum kardeşim. Koydum, açtım ve girdim vallahi fakir. Ayda bu ne abicim, yukarısı bomboş. Fakir senin burası nasıl beyin abicim, bu nasıl bir beyin? Vallahi fakir şu an bak beyninde yürüyorum yani.
Ya birader bu nasıl bir şaka? Öyle şey mi olur ya?
Allah Allah, inanmıyor arkadaşlar, inanmıyor ya. Bir dakika bu ne ya? Allah fakir burada küçük bir örümcek var.
Küçük bir örümcek mi var? Allah Allah birader işini bitir onu çabuk işini bitir.
Vallahi bitiriyorum da anlamadım. Bu örümcek ne alaka arkadaşlar? Bu örümcek ne alaka abicim yani? Bu nereden gelmiş abicim böyle? Nereden gelmiş ya? Vallahi arkadaşlar kafası beynin kafasının içinde demek ki bu var abicim. Tek bunun işini bitiriyormuşuz arkadaşlar bunun. Vallahi fakir ben bunun işini bitirdim. Hiçbir şey de yapamadı bana. Burada başka bir şey var mı? Vallahi fakir şu an beynini zıplıyorum kardeşim. Haberin olsun yani. Beynin ne kadar garip fakirsin. Bu nasıl bir beyin kardeşim böyle ya?
Ya birader Allah Allah tamam tamam kendime geldim Allah iyi oldum da. Ya beynimde bir kıpırdanma var sanki birader o sen misin?
Vallahi benim fakir, benim kardeşim, zıplıyorum şu an, zıplıyorum. Allah bir dakika ya. Bu ne böyle? Aa, oo, siz ne kadar büyüksünüz ha. Bir dakika bir dakika, pardon abicim, boyumu uzatmayı unuttum yani. Tamamdır. Vallahi kendime geldim arkadaşlar. Kendime geldim resmen. Fakir iyi misin şimdi, nasılsın?
Vallahi çok iyiyim birader çok iyiyim de yataktan insem mi ya?
Ya kardeşim sen de yataktasın, Allah Allah, ne var sanki? Kurtuldun değil mi? Bir şey yok vallahi.
Kurtuldum birader kurtuldum valla doktor bey sağ olsun.
Rica ederim, rica ederim. Bu bizim işimiz yani. Bunu yapmak bizim işimiz ya.
Vallahi ben de rica ederim. Ben de teşekkür ederim abicim. Siz ben kurtardım fakir seni, ben kurtardım ya.
Ya biliyorum birader, biliyorum biliyorum, sağ olasın vallahi, çok yardımcı oldun, teşekkür ederim.
Ya rica ederim kardeşim, rica ederim yani. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz şu an kanalıma abone olun ve videoyu da beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım abicim, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına 3 yazın abicim. Yorumlar kısmına 3 yazarsanız arkadaşlar sizin yorumunuza kalp koyacağım abicim. Yorumlar kısmına 3 yazın, sizin yorumunuza kalp koyayım arkadaşlar. Neyse bugün de bu kadar olsun. Şu an sağ solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları tıklamayı tıklasanız abicim. Tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sağ solda tıklasanız sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.